Evet. Düğünümüzü bitirdik. Muhteşem bir düğündü.
Harikaydı.
Muhteşem bir geline damattınız. Yani eğlencesi, D J bizim Mustafa ile finali yıktık geçtik.
Kesinlikle.
Önce senden tekrar alayım.
Her şey gerçekten çok güzeldi. Yani biz hiçbir şeyi düşünmedik. Hiçbir şeyde karar vermedik. Her şeyi Osman abiye bıraktık. Ve gerçekten efsane geçti. Yani bu kadar iyi olacağını düşünmezdim. Yani samimi söylüyorum.
Ama hep baştan beri söylüyorum ben size ya.
Evet, evet. Hep yani tabii ki ama insanın aklına yine abi oluyor yani bir ama gerçekten her şey mükemmeldi.
Kız bizim, oğlan bizim dedik.
Çok eğlendik.
Daha ne yapsın Osman abi?
Evet, <laughs> yani gerçekten kimse hiçbir şey düşünmemeli yani. Her şey çok güzel ilerliyor. Yani çok teşekkür ederim sana.
Bugün otel burada bir tek yemeği verdi. A'dan Z'ye elimizden geldik.
Evet, evet. Yani her şey belli ya kesinlikle.
Bu bir ekip işi. Her şeyimizle yapmaya çalıştık.
Evet.
Berk'cim senden de alayım.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Eee, dört yüz kişi katıldı ortalama herhalde, değil mi?
İşte dört yüz otuz kişi falan vardı yani.
üç yüz elli tanesi böyle bir e, organizasyon görmedim dedi.
Otel yönetimi dahil buna.
Onun için evet, genel müdür dahil herkes geldi. Ee, ben şeyden çok etkilenmiştim. O bir tane video izlemiştim. Orada oturan arkadaşım demişti. Ben de onu söylüyorum.
Tamam.
Şu an bu videoyu izleyen arkadaşım. Arkana yaslan, Osman abiye güven. Başka bir şey demiyorum sana.
Gerçekten öyle. Hiçbir şey düşünmeyin, hiçbir şeyi takmayın da yani. Her şeyi ona bırakın.
Misafir gibi geliyorsun, misafir gibi gidiyorsun. Hiç sıfır stres.
Evet.
Öğlen üçe kadar uyudum ben, öyle söyleyeyim yani.
Aynen öyle.
Her şey Osman abi de.
Evet, doğru.
Biz de iki gündür buradayız.
Kesinlikle. Evet,
Doğru.
<laughs> Sabahtan geceye kadar.
<laughs> doğru söylüyorsun.
Doğru.
Çok da ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz her şey
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol
Vazifemizi
için Osman
Osman abi.
yaptık.
abi.
Bizi yetki
Çok teşekkür ederiz.
Eline koluna sağlık.
yetkili kıldınız.
Çok teşekkür ederiz.
Bundan sonra esas daha çok görüşeceğiz. Daha sık görüşeceğiz. El sallıyoruz, bitiriyoruz.
Teşekkür.